Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet canlar, evet arkadaşlar, yeni bir mevzuyla karşı karşıyayız. Malumunuz tenvin ve nun-i sakine bağlı konuları, konularımıza devam ediyorduk. Bunlardan bir tanesi de Babu idgamı me'al gunne. Babu idgamı me'al gunne. Ne demektir? Orijinal metnimiz üzerinden okuyalım, izah etmeye çalışalım gücümüz yettiğince. İdgamı me'al gunne dört harftir ki, evet, demek ki idgamı me'al gunne harfleri vardır. İdgamı me'al gunne dört harftir ki yemnu harfleridir. Ya, mim, nun, vav. Dört tane harf. Peki ne olacak bu dört harf? Kaçan tenvin veya nuni sakin. Tenvin, en, ün, en, in, ün, nuni sakin, cezimli nun. Kaçan tenvin veya nuni sakin bu dört harften birisine, birine uğrasa, yemnu harflerine uğrasa idgamı me'al gunne olur. Evet, tamam. Nasıl olacak misali? Efendim burada hayran yarah diyor. Şimdi konunun başında bakın idgam şeddeli okumak me'al gunne ve gunne yapacağız. Gunne neydi? Genizden gelen saft idi. Yani genizden de bir ses gelecek. Peki nasıl uygulayacağız? Hayran yarah kelimenin yazılışı, okunuşu, okunusu, okunuşu ise hayran yarah. Yani hayran kelimesinin sonundaki nun harfini genizden getirerek şeddeli bir şekilde ye ile karıştırıp sonra yerah kelimesini okuyoruz. Hayran yarah. Yani hayray yarah desek yanlış olur. Tenvin sakıt olmuş olur. Tenvini okuyacağız ama tenvini genizden okuyacağız. Hayran yarah. Evet, ikinci misalimiz. Fadlan minallah. Fadlan minallah. Bakın fadlan, fadlan yazdığı halde, sonunda nun olduğu halde mim ile efendim birleşmiş oldu ve lem oldu. Fadlem. Fadlem minallah. Fadlen minallah. Diğer misalimiz وَمَنْ يَعْمَلْ. Cezimli nun var. Efendim ya harfi idgamı me'al gunne harfidir. Ve ikisi birbirine uğradı. Cezimli nun e, idgamı me'al me'al gunne harfine uğradı. O zaman yine nun genizden gelecek. Sonra y ile şeddeli bir şekilde karışarak ya'mel kelimesi ile çıkacağız. Nasıl olacak bu iş? Şöyle okuyacağız. وَمَنْ يَعْمَلْ وَمَنْ يَعْمَلْ وَمَنْ يَعْمَلْ gibi. Ama nun-i sakin ile vav yahut ya bir kelimede vaki olsa o zaman izhar olur. Bakın buraya da dikkat. Tamam, idgam meal gunne harfleri yemnu harfleridir. Tenvin ve nun-i sakin bunlara uğrasa efendim idgam ve gunne yapılır. Kabul. Fakat bir istisna var. Ama nun-i sakin yani cezimli nun ile vav yahut ya harfleri bir kelimede vaki olsa o zaman izhar olur. Yani ayrı ayrı okunur. Yazıldığı gibi okunur. Orada gunne yapılmaz. Efendim e, idgam yapılmaz. Misali bakın bunyanun, bunyanun, qinvanun, sinvanun gibi birbirine karıştırmadık. Yazıldığı gibi okuduk. Sebep efendim cezimli nun ya ya da vav harfine uğrarsa ve bu aynı kelimenin içindeyse zaten böyle birkaç tane kelime var. Bunlar izhar olur. Yani ayrı ayrı okunur. Efendim bir konu daha müsaadenizle işleyelim. Babu idgamı bila gunne. Tenvin ve nun-i sakin iki üstün, iki esre, iki ötre ve cezimli nuna bağlı olarak tenvin ve nun-i sakin konusuna bağlı olarak bir konu daha işlemiş olacağız, görmüş olacağız inşallah. Efendim bu konu nedir? Bakın idgamı bila gunne. İdgam yapacağız. Yani şeddeli okuyacağız. Bila gunne. Bila olumsuz. Yani gunne yapmayacağız. Peki nasıl olacak bu iş? Orijinal metinden gidelim efendim. İdgamı bila gunne harfleri iki harftir ki ler harfleridir. Yani lam ve ra harfidir. İdgamı bila gunne harfleri var. Bunlar iki tanedir. O harflerimiz de lam ve ra harfidir.
Kaçan tenvin veya nuni sakin, iki üstün, iki esre, iki ötre veya cezimli nun. Bu iki harften birine uğrasa, yani lam ve ra harfinden birisine uğrasa idgamı şeddeli okuyacağız. Bila gunne. Gunne yapmayacağız. Olur. İdgamı bila gunne olur. Misali Gafurun Rahim yazıyor. Gafurun Rahim yazıyor. Gunne yapmayacağımıza göre sanki bu iki harf birbirine uğradığı için sadece idgam yapıyoruz, şeddeli okuyoruz. Gafurur Rahim. Gafurur Rahim. Gafurur Rahim şeklinde okunuyor. Yine huden lil muttakin olunca tenvin efendim burada sakıt oluyor. Direkt lam harfine idgam yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Hudellil muttakin. Hudellil muttakin. Hudellil muttakin. Yani huden sonunda nun, onu söylemiyoruz. Direkt lama çarpıyoruz. Hudellil muttakin. Nihayet sonuncu efendim misalimize gelince de min rabbihim yazıldığı halde e, nun harfi sakıt oluyor. Mim ra'ya çarpıyor. Mir rabbihim, mir rabbihim, mir rabbihim gibi. Efendim bir dersimizin daha sonuna geldik. İnşallah faydalı oluyoruzdur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere ve selam ve ikram.